Beğendiremezsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle elimizde iki tane tripod var. Bu tripodları inceleyeceğiz. Tripodlarımızın bir tanesinin modeli Tripod otuz bir yirmi yazıyor marka. Diğer inceleyeceğimiz tripod ise ucuz tripod skalasında Ahtapot tripod, Pir-, Piranha'nın A yüz bir'de satılan tripodu. Öncelikle ucuzdan başlayalım. Şimdi şöyle bir kutu açılımına geçelim. Kutuyu açtığımız zaman bizi ilk başta diye bir şey. Zaten ikisi direktman düştü.
A few moments later.
Yani bek-, beklediğimden sağlam çıktı ha. Yani ben, ben bu kadar sağlam bir şey beklemiyordum. Yani daha direkt tak diye kırılan bir şey bekliyordum. Piranha. Piranha yok mu bir sponsorluğumuz be? Bak beğendim ha. Şş. Teknosa'ya mail attım. Dedim ki ürünleri dedim yollayın da inceleyelim. Bir sponsorluk yok mu be dedim. Bizim ürünlerimizi beğenmezsin kuzum dediler bana ya. Olsun bak Piranha ben beğendim ürünü. Allah için be abi sponsorluk bir şey versin biri ya. Özelliklere bakarsak yani üç tane bacağı var. Acaba ben bunun şeyi merak ediyorum. Bu mesela kolumu sarabilecek mi benim? Sarsa da tutabilecek mi? Hani boruya takıyorlar ya, benim de kolumun boru olduğunu. Oha be. Doktor Ahtapot değil mi ya? Harbiden tutuyor lan. Ne fena tutmuyormuş. Çok çirkin ya. Ama güzel tasarım. Kimin aklına geldiyse helal olsun. Bunun fiyatı dokuz lira arkadaşlar. dokuz liraya A yüz bir'den aldım ben. A yüz bir'de Piranha ürünleri satılıyor zaten. İşte onların arasından aldım. Bence fiyat performans olarak gayet iyi. dokuz lira zaten sekiz doksan beş miydi neydi? Çok iyi fiyat. Gerçi şöyle bir şey, D S L R bir kamerayı taşıyacağını hiç zannetmiyorum. Yani D S L R bir kamerayı büyük ihtimalle taşımaz ama, e, telefonla oluşturacağınız, telefonla çekerek oluşturacağınız videolarda büyük ihtimalle telefonu kaldırır. Hatta bir test edelim. Videonun devamını bu tripodla çekeceğim. Bu telefonu taşıyacak mı ya? Bir takım talihsizlikler yaşıyorum. Hadi be birader. Beklediğimden iyi.
A few moments later.
Evet, şu anda görüntünün bu kısmını ahtapot tripodla çekiyorum. Görüntü diğer tripodumdan biraz daha yakına koymak zorunda kaldım. Görüntü biraz daha yakından ama telefonumu taşıdı ya. Yani çok kullanışsız değil. dokuz liraya göre gayet iyi performans. Şimdi tripod otuz bir yirmi olan kırk liralık tripodumuzu inceleyelim. Bu tripod, ben baktım buna. Bu tripod benim hoşuma gitti. Bu tripod bayağı iyi bence. Benim düşüncem. Yani kırk liraya kırk liraya alabileceğin tripod skalasında bence mükemmel bir tripod. Bu lastikleri.
Şimdi öncelikle tripoda baktığımız zaman tripodun bu kısmında bir tane su terazisi görüyoruz. Ya moruk işte bu dik mi değil mi anlamak için konulan zımbırtıyı görürüz. Yani e, telefonu koyduğun zaman veya şu kısmı ayarladığın zaman buranın düz olup olmadığını anlamanı sağlıyor. Onun dışında yanında bir tane telefon tuta-, tutma aparatı geliyor. İkisinde de geldi. Ahtapot tripodda da vardı. Bu tripodun içinde de geldi. Şunu şu anladığım kadarıyla şu şekilde bağlıyoruz. Bu tripodun teknik özelliklerine gelirsek otuz beş santimden ki şu anki boyu otuz beş santim büyük ihtimalle yüz beş santime kadar uzayabiliyor. Zaten şu anda deneyeceğiz. Telefon büyük ihtimal D S L R kamera da taşıyacağını düşünüyorum. Biraz daha sağlam çünkü ahtapot tripoda göre. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü hashtag evde kal. Herkes evinde, ben de evdeyim. Herkes evinde olduğu için hani insanlar YouTube'a içerik üretmeye merak duyuyorlar ve hani hepsi buradan vesaire herhangi bir siteden verdiğin kırk lira bir tripod siparişiyle gayet rahat bir şekilde YouTube'a içerik üretmeye başlayıp bu ne lan? Hoba hocam.
A few moments later. Two thousand years later.
Şu şekilde şu bacakları da şu şekilde klipslerle açılıyor. Ama mesela bak en, en uçtaki bacak böyle bir tık Allah'a emanet duruyor gibi diyebilirim. Ama bana sorarsanız bu, bu tripod tam bir fiyat performans ürünü. Yani kırk liraya gerçekten alınır bir tripod. Zaten biz aldıysak iyidir yani. Bunun dışında şu şekilde bayağı da büyük ya. Bayağı iyi. Oo, üç, üç boyutlu üç yöne oynayabiliyor diyor. Sağ sol. Ha, oo. Gayet iyi. otuz santimetre ile bir metre arasında boyutları var. Şu şekilde şimdi bacakları mesela bir boy kıstığımız zaman junior bir tripod oluyor. Şimdi bunun tam boyunu anlamanız için yan yana duracağım fakat videoda beğenmezsem editte koymam. Size bir şey söyleyeyim mi? Ha, beğenmediğim çok yeri koymuyorum editte ya. Hani beş dakikalık bir video çıkıyorsa ortalama yirmi <laughs> dakika falan oluyor video. Lan ortalama yirmi dakika falan oluyor video ve büyük bir kısmını koymuyorum. Hatta burayı bile koymayabilirim şimdi. Bakın arkadaşlar ne güzel bez koymuşlar. Abicim bak bu şeyleri koyarken ürünleri teknoloji firmaları bu ne ya? Bu, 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 bu ne ya? Şunun maliyeti ne? Şuna koy abicim. Bu, bu ne lan? Bu, bu, bu Instagram'a bile ne bu ya?
Gayet iyi. Talep gelirse maske de incelerim. Çünkü elimde N doksan beş vesaire bir sürü bir şey var aslında. İnsanları bilgilendirmek için güzel olabilir. Şimdi bana sorarsanız bu, bu işlevsiz değil tam olarak. Yani bu da işe yarar. Mesela atıyorum dışarıda vesaire, e, vlog çeken arkadaşlar olursa, eğer çekecek olursanız bunu böyle tutmak veya bir yere tutturmak, şu kısmı çok oynuyor mesela. Hani şu videoyu, vidayı elimden geldiğince sıkmama rağmen bayağı kırır, kırılır mı acaba çok sıksam mesela? Yani ne olursa olsun şu kısmı oynuyor. Yani telefon mesela atıyorum bir boru buldun. Devamlı boru buluyorsun zaten değil mi? Et dışarı çıkıyorsun hep bir boru buluyorsun. Boru buldum mesela. Buraya bunu, bunu bir taktım. Şunu bir, şunu bir şöyle taktım mesela burada. Böyle ondan sonra kay kay paten sürüyorsun. Dışarı çıkma. Hashtag evde kal. O ayrı mesele. Mesela paten sürüyorsun böyle burada. Bu bir anda hop böyle oldu. Ne oldu? Yalan oldu paten. Benim telefon düşer yani. Yani o açıdan dandik. Ama bana sorarsan mesela acemi bir içerik üreticisi olmayı planlıyorsan, on, biz on bir aydır, bak on bir ay önce başladık YouTube'a. Gerçekten on birinci ayda tripod aldık. <laughs> Yani o bizim üşengeçliğimiz. O bizim üşengeçliğimiz. O ayrı mesele. Ama e, yeni başlayan biriysen ve şunu A yüz birde denk gelirsen dokuz liraya bence direkt al abi. Hiç uğraşma. Direkt al bunu bir gör. Ondan sonrasında atıyorum mesela aklında şüphe varsa YouTube. Çünkü YouTube içeriği üretirken konuşmak vesaire biraz daha zor olabiliyor. Mesela tam olarak umduğun gibi gitmeyebilir. YouTube'dan vazgeçebilir. Liralık bir tripod belki elinde kalabilir. Ama dokuz liralık bir tripod sana çok bir koymaz. Ama bana sorarsan eğer ki böyle bir yola baş koyuyorsan falan diye, kişisel gelişim kanalı değil burası lan. Eğer ki böyle bir düşüncen varsa parayı kıyıp otuz lira, otuz dokuz lira olması gerekiyor. otuz dokuz liraya bir metrelik tripodu, yani bunu alman çok daha mantıklı. Çünkü niye abicim, şimdi bak bunu koyacağın zaman bunu, bunu koyacak yer lazım. Hani masa lazım, bir yer lazım. Bunun altına zemin ayarlayacaksın ama bir bom diye koyuyorsun. O kesinlikle daha worth yani. Siktir edin bunu. Şey alın. kırk liralık olanı alın. <laughs> Hemen ikisini de beğenmedim galiba ya. Bu gayet worth ya. Bunun linkini, bunun linkini vereceğim. Bunun da linkini vereceğim aşağıya. Bunu alın. Bu. Almayın. Yani eğer ki işte bir deneyeyim veya vlog için falan vesaire böyle elde tutarım falan filan diyorsan da bunu alabilirsin yani. Yeter ama.